PRAKTİKER organize perakende ev geliştirme alanında kendin yap anlayışıyla ürün ve hizmet sunmak üzere 1979 yılında Almanya'da 4 mağazasıyla faaliyete başlamıştır. Kendin Yap market zinciri konumuna ulaşmış olan firma tüm dünyada yaklaşık 440 civarında mağazasıyla hizmet vermiştir. Türkiye'de faaliyetlerini 1997 yılından bu yana sürdürmekte olan PRAKTİKER, 2014 yılı itibariyle Uygulama Yapı Marketleri Anonim Şirketi'ne devredilmiş olup şu an itibariyle tüm hakları Uygulama Yapı Marketlerine aittir. Biz de PRAKTİKER Türkiye Yönetim Kurulu üyesi Hasan Yalçın'a mikrofonlarımızı uzatarak bilgiler alıyoruz.
PRAKTİKER aslında Türkiye'de 1997'den beri faaliyetlerine devam ediyordu. 2013 yılında PRAKTİKER Almanya merkezde bazı finansal sorunlar yaşadı ve bu finansal sorunları Türkiye'de yansıyınca 2013'ün ortalarına doğru PRAKTİKER Türkiye'deki faaliyetlerini sonlandırdı. Daha sonra Almanya merkez daha önce operasyonların olduğu ülkeler varsa oralarda isim haklarını devretmek için çıktı ya da operasyonları devam eden ülkeler varsa da onları da operasyonlarıyla birlikte yeni yatırımcılara devretmeye başladı. Bu bağlamda da Türkiye haklarını da Türkiye'de, çünkü gerçekten yaklaşık 17 yıl bir operasyonuna devam etmişti. Hollanda menşeli Practical Retail Holding Türkiye isim haklarını satın alarak tekrar Türkiye'ye bir dönüş yaptı. Yani yaklaşık olarak bir yıl sonra tekrar Türkiye'ye bir dönüş yaptı.
İki farklı konseptle Türkiye pazarına dönüş yapan firma müşterileriyle buluşmaya devam edecek.
Aslında Praktiker'i Türk halkı, tüketicisi yakından tanıyor ve seviyor da. Yani bu süreç içinde yaklaşık faaliyetlerimize başladığımız günden sonra gerçekten çok olumlu tepkiler aldık. Herkes çok sevindi. Özellikle bazı illerde PRAKTİKER çok başarılı operasyonlar yapıyordu. Oralardan da olumlu tepkiler aldık. Her şeyden önce PRAKTİKER bu yeni dönüşünde iki farklı bir konseptle gidecek eski Praktiker'e göre. Bunlardan bir tanesi iş modeliyle ilgili farklılık. Bu iş modeli nedir? PRAKTİKER daha önce Türkiye'de faaliyetlerinin hepsini kendi mağazalarıyla, sahip olduğu şirketin kendi mağazalarıyla götürüyordu. Bu yeni dönemde hem franchise'ler verecek, bayilik sistemine geçecek, hem de yine kendi şirket mağazalar açacak. Bunun bağlantısına da bakacak olursak %30 oranında PRAKTİKER kendi mağazalarını açarken %70 oranında da bir bayileşmeyle Mağazalar açacak. Ama tabii biz bunu bütün bayilerin mağazalarını kendi mağazamız gibi gördüğümüz için totalde bütün mağazalardaki hizmet kalitesi, ürünler ve diğer hususlar aynı kalacak. Diğer yapacağı farklı bir işse mağaza konseptlerini değiştiriyor. Daha önce Praktiker'in bütün mağaza konseptleri büyük metrekarelere dayanıyordu. Şu anki modelde ise PRAKTİKER pratik konseptiyle 300 ile 1000 metrekare arasında şehir merkezlerinin içinde mağaza konsepti oluşturdu. Bu ikinci yapacağı yenilik de bu olacak. Bunun da temel amacı tüketiciye daha yakın olma, onun temel ihtiyaçlarını karşılayacak küçük şehir yapı marketleri diye tanımlarsak şehrin içinde yapı marketleri ulaşacak.
Firma 300 metre ile 4000 metrekare arasında değişen konsept mağazaları ve geniş ürün yelpazesiyle pratik alışveriş imkanı sunacak.
Genelde yapı marketleri şehrin dışında olur algısı var. İşte daha çok araçla gidilen büyük metrekareler alanları olan mağazalar olarak algılanır. Bu Praktiker'in yeni konseptinde aslında PRAKTİKER pratikle biz o algıyı da yıkıyoruz. Yapı marketini şehrin merkezine getirerek tüketicilerin temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği, çünkü biraz önce de söyledim, bizim mağazalarımız 300 ile 1000 metrekare arası. En basit modelimiz 300 metrekare. Ancak 300 metrekare bir mağazada da mağaza planlamasıyla, yapmış olduğumuz mağaza planlamasıyla yaklaşık 4000 tane ürün sergileyebiliyoruz. Yani 4000'e yakın ürünü tüketicilerin satın almasına, yani tüketicilerin hizmetini sunabiliyoruz. Bu da aslında biraz da Praktiker'in uzman ekibinin uzun süre bir araştırmadan sonra oluşturduğu bir mağaza konsepti. 4000 metrekare bir mağazamızda da 20.000 ile 25.000 arası bir ürünleri sergileyebileceğiz. Yani yine aslında bu yeni durumda geçmişten tüketicinin Praktiker'deki PRAKTİKER algısını aynen koruyoruz. Onlara yine geniş, rahat alışveriş yapabilecekleri PRAKTİKER konseptini devam ettiriyoruz. Ama ikinci bir alternatif ve avantaj olarak kendilerine daha yakın hissedecekleri pratik konseptini getiriyoruz. Pratik konsepti de tüketicilerin rahat ulaşabileceği ve her zaman işte yürüyerek, demin bahsettik, yapı marketleri genellikle araçlarla gidilen yerlerde oluyor. Bu da bazen zaman kaybı oluyor. Temel bir ihtiyacınızı almak için hakikaten ciddi bir zaman harcamanız gerekiyor. Biz bu zaman kaybını önleyecek bir şekilde yapı marketini şehrin merkezine getiriyoruz. Tüketiciye yakın oluyoruz.
2015 yılında 30 mağaza hedefleri olduğunu belirten Hasan Yalçın, ülkemizin her ili ve büyük ilçelerinde hizmet vereceklerini dile getiriyor.
Biz 2015 yılında 30 tane mağaza hedeflerken bu hedefi 2015'in ortalarına doğru yakalayacağımızı düşünüyoruz. Ama yine biz 2015'te 30 mağaza hedefliyoruz dersek yanlış olmaz. Genelde de orta vadede de bakacak olursak aslında biz her il ve ilçede pratik konseptiyle bir mağazamız olsun istiyoruz. Burada da tabii belli kriterlerimiz ve ölçülerimiz var. 100 bin nüfus bizim için önemli bir ölçüt. Orada bu tür mağazaların verimli çalışabilmesi için illerimizin hepsinde olmak istiyoruz. Ama büyük ilçelerde de olmak istiyoruz. 100 bin ve 50 bin kriterimiz var. 100 bin nüfusun olduğu her yerde muhakkak olmamız gerekiyor. Ancak bazı ilçelerimiz özellikle dönemsel olarak, mevsimsel olarak ciddi nüfusa ulaşıyor. O nedenle o bölgelerde de nüfuslar biraz az olsa da toplam bir yılı hedeflediğimiz zaman orada da olacağız.
Hasan Yalçın, her kesime uygun ürün gruplarıyla hizmet vereceklerini belirtiyor.
Biz bütün aile bireylerine ürünlerle hizmet etmek istiyoruz. Bütün aile bireylerinin mağazamıza gelmesini sağlamak istiyoruz. Onun için de ürün gruplarını oluştururken bayan, erkek, genç ve herkesi mağazalarımızda aradıkları ürünleri bulabilecek bir konsept oluşturduk. Ev geliştirme sektörü olarak bakıyoruz biz buna. Yani yapı markette genelde doğası gereği yapının tabii biraz erkek bir alıcının, tüketicinin daha fazla geldiği bir algı var. Ama biz bu algıyı önümüzdeki dönemde ciddi anlamda değiştireceğiz. Mağazalarımız hem kadın hem erkek hem de gençlerin ziyaretine gelebileceği, ihtiyaçlarını bulacağı, ürünleri alabileceği mağazalar olacak. En büyük stratejimiz tüketiciye yakın olma. Bu yakınlık sadece fiziksel yakınlık değil. Biz tüketicinin kendisini yakın hissettiği bir marka olmak istiyoruz. Ki geçmişteki operasyonlarından bu yakınlığı ve bu ilgiyi tüketici zaten göstermiş. Tüketici arasında gayet duygusal bir bağ oluşmuş. Biz önümüzdeki süreçte bu karşılıklı etkileşimi daha da artıracağız ve tüketiciye her açıdan en yakın marka olacağız. Yapı market ya da ev geliştirme sektörü markası olacağız.
Hasan Yalçın son olarak mağaza planları ile ilgili bilgiler veriyor.
Mağaza planlamalarımızda aydınlatma, mobilya, banyo, banyo aksesuarı, hırdavat, ev tekstili, yani bir evde evinizi geliştirmek istediğinizde, güzelleştirmek istediğinizde ihtiyaç duyabileceğiniz her şey Praktiker'den temin edeceksiniz. Ürün grupları, kategoriler böyle. Aslında siz pratik konseptine geldiğiniz zaman da ihtiyacınız olan bir ürünü muhakkak bulacaksınız. Ama büyük konseptlerde alternatifi çoğalacak. Eğer başka bir ürün almak isterseniz yani karşılaştırıp öbürünü alacaksınız. Ama sloganımız şu: evde yoksa Praktiker'de vardır. Bizim kategori seçimlerimiz ve ürün seçimlerimiz de bu strateji üzerine oluşturuldu.